Evvelki gün bir beyefendi ve hanımefendi hazretleri geldiler. Amerika'dan. Indiana. Indiana Jones'un memleketi. Şaka yapıyorum. Indiana'dan geldiler. Aa, Indiana. Şimdi bunların iki kızı bir oğlu var. Bir kızı bir oğlu evli. Oğulları kocaman adam tabii, 35-40 yaşında. Bir Amerikalı bayanla evli. Amerikalı bayan psikolog. Ve bunların bir oğlu var 3 yaşında. Atipik otistik. Agresif, gergin, gerilimli, stresli, hiperaktif. Anne baba dinlemiyor. Kaba saba davranıyor. Kontrol dışı bir canavar gibi bir çocuk. Annesi babası tabii kimyasal, ağır kimyada konserta, monsertayla tedavi etmeye kalkıyorlar. Daha kötü olmuş. Şimdi bu gencin, yani babanın babası, yani torunun dedesi ve ninesi buraya geldiler. 2 sene önce. Özellik Ormus Gold, özellik ve sarı kantaron verdim. 2 sene kullanmışlar. 2 sene sonra geldiler. Bu ürünleri kullandıktan sonra bir yıl sonra başlamış çocuk normal konuşmaya, sakinleşmiş, relax. Konuşamayan, kendini ifade edemeyen çocuk konuşmaya başlamış. Bir yıl sonra konuşmaya başlamış. Tabii bunları kullanıp kullanıp sakinleşmiş, normalleşmiş ama konuşması zaman almış. Konuşmaya başladıktan sonra çocuğun IQ'su da gelişmiş. Yani şimdi çocuk mesela 5 yaşında değil mi? Şimdi 5 yaşına girmiş. Annesine, babasına, dedesine, ninesine ne anlatıyor? Okuyunca, üniversite okuyacağım, mühendis olacağım diyor. Çevreyi koruyacağım, çevre kirliliğini önleyeceğim. Balinaları koruma altına alacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Proje 5 yaşında çocuk ileride yapacağı projeleri anlatıyor. Ninesi, dedesi buraya geldiler. Evvelki gün anlatıyorlar. Vay canına. Gelişim, değişim, dönüşüm. Gökçek var, sorun yok. Allah senden razı olsun diyor. Babaannesi sana hep dua ediyoruz. 5 vakit namazımızda sana dua ediyoruz. Diğer gelinin, yani çocuğun annesi doktor. Diğer hasta olan otistik çocuklarda hiçbir gelişme yok. Onlar hala kimya veriyor. Kimyasal ilaç.
Bu çocuğu da kimyasal ilaç kullanıyor zannediyor. Çocuğun annesi ve babası, dede ve ninesinin bizim ürünleri çocuğa verdiği haberleri yok. Korkuyorlar. Çünkü onlar bitkisele karşı olduğu için söylemiyorlar. Gizli gizli veriyorlar. Bu ikisi dede ve nine, babaanne ve dedesi sürekli bizim ürünleri çocuğa veriyorlar. Sabah, öğle, akşam. Kimyasal ilaç asla vermiyorlar. Ama annesiyle babası çocuklarının kimyasal ilaç kullandığını zannediyorlar. Şaşırıyor kadın. Ya bizim çocukta çok iyi gelişme oldu. Ama diğer otistik çocuklarda bir gelişme yok. Bizim çocukta gelişme var, çok iyi, mükemmel maşallah. Ama diğer çocuklara niye fayda etmiyor bu kimyasallar? Dedim ki niye söylemiyorsunuz? Ama söylemeyiz. Söylersek onlar bunları bitkisel ürünler çok karşılar. Kavga yaparız. Engellerler. Çocuğun bakımını da yetiştirmesini bizden alırlar. Başımıza iş çıkar. Korkuyoruz. Söyleyemiyoruz. 2 yıldır ürün veriyorlar. Gizli veriyorlar. 2 yıldır gizli. <laughs> Ormus Gold. Özellik sarı. Ya bunlar ne gizliliği var? <laughs> La ilahe illallah Muhammed. Sarı kantaron dünyada Ginkgo'dan sonra en çok bilinen, tanınan ve kullanılan. Sarı kantaronun birleşiminde hiperisin, hiperforin gibi etken maddeler var. Beynin salgılamış olduğu serotonin, noradrenalin, dopamin, glutamat, melatonin, prolin, kolin, asetilkolin vesaire hormonları ve nörotransmitterlerin salınımını artırıyor. Kişi relax, rahatlıyor. Rahatlıyor. Üzerindeki gerilimi atıyor. Kendine geliyor. Bunun nesi zararlı? Yani bir doktor bu kadar şartlanmış olabilir mi? Beyni yıkanmış. Doktor ama beyni yıkanmış. Bu kadar dünyaya kapalı olabilir mi? Oysa bununla ilgili çalışma yapanların da hepsi doktor. Mesela Profesör Doktor Wölk ve ekibi Gießen Justus Liebig Üniversitesi'nde 134 hastada baş ağrısı, uykusuzluk, depresyon gibi rahatsızlıkları olan hastalar üzerinde tedavi denemeleri yapmış. Donukluk, çaresizlik, iç huzursuzluk, baş ağrısı, uykusuzluk, depresyon gibi rahatsızlıkları tedavi etmiş. Profesör Doktor Wölk ve ekibi Gießen, Almanya'da Justus Üniversitesi, Justus Liebig Üniversitesi. Profesör Şarada ve ekibi Korku, depresyon, uyku rahatsızlıkları gibi sorunlar olan 163 hasta üzerine tedavi denemeleri yapmış. Hastaları tedavi etmiş. Profesör Doktor Wolf Psikiyatri Jena Üniversitesi'nde 2356 hastayı depresyon, romatizma nedeniyle ağrıları, sancıları olan ağrı kesici özelliğe sahip ha bu sarı kantaron. Ağrı kesici, kanser sonrası urlarını, ameliyattan sonra ortaya çıkan sinirsel ağrıları giderici olduğunu belgelemiş. Darmstadt Psikiyatri Kliniğinde 209 hasta üzerine tedavi denemeleri yapılmış. Hastalardaki sorunlar tedavi edilmiş. Ayrıca İngiltere'de 18 ayrı klinik depresyonlu hastalar tedavi etmiştir. 18. Hamala ve ekibi 50 kişi tedavi etmiş. Schmidt ve ekibi 65 kişi. Sommer ve ekibi 105 kişi. Forbach ve ekibi 135 kişi. Hübne ve ekibi 40 kişi. Hamar ve ekibi 112 kişi. Henschel ve ekibi 72 kişi. Quandl ve ekibi vesaire vesaire. Bu <clears throat> PubMed'e bakacak olursak PubMed'de ne diyoruz? John's Wort İngilizcesi. John's Wort yazdığınızda ne yazmıyor? La ilahe illallah Muhammed. Ramazan. John's Wort. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Nerede bu? Nenin pili bitmiş? Bunun pili bitmiş. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Estağfurullah. <laughs> Pili bitmiş. 4000 klinik araştırması var. John's Wort. Ha, Amerikalı bir firmanın Türkiye'de eczanelerde John's Wort diye kapsülü satıyor değil mi? Tamam, çalışıyor. <laughs> Tam 160 miligram ekstrakt koyuyor. Gerisi nişasta. Yani çöp. Eczanede satılıyor bir de. O Amerika'dan geliyor. Ben alıyorum, kullanıyorum. Çok iyi. Ne iyisi ya? Nişasta dolu içi. Türkiye'de eczanede satılan Amerikan şirketinin John's Wort. İçinde ne var? Hava gazı. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bugün benim canımı sıkıldın ha. Vallahi billahi tillahi duacağım seni ha. John's Wort. Arkadaş programdan önce kontrol edeceksin. Beni burada rezil etmeyeceksin. John's Nöropatik pain, yani sinirsel ağrıları, sinirsel ameliyat sonrası veya tümör alanda veya şu ağrı bu ağrı, sinirsel ağrıları giderici, sinirsel, efendim, depresyon, panik atak, anksiyete, şimdi kanser tedavisinde kullanılır vesaire vesaire. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. John's Wort. Şimdi beni bir hanımefendi aradı. Annesi panik atak. Kadın değil sokağa çıkmak, yorganın altından çıkamıyor. <laughs> Yorganın altından çıkamıyor. Beni aradı, dedi ki hocam kanser tedavisinde kullanılıyor John's Wort. O çok çok detaylı bilgi var. Neyse o detaya girmeyeyim. Annesi değil evin içerisinde gezmek, sokağa çıkmak, yorganın altından çıkamıyor. Yediriyorlar, içiriyorlar. Lavaboya gidecekse alıyorlar, götürüyorlar. Lavaboya götürüyorlar, geri getiriyorlar. Tekrar yatağa giriyor. Yorganın üstüne çekiyor. Ölüm korkusu. Panik atak. Kızı beni aradı. Dedi ki annem böyle böyle, ne yapılabilir? Dedim ki bağırsaklarında şişkinlik, hazımsızlık, kabızlık, gaz gibi herhangi bir sorun var mı? Bağırsakla ne ilgisi var? Bu panik atak. <laughs> Senin annen neyle besleniyor dedim. Uzaydan hortumlarla mı besleniyor? Yok dedi. Yok, yok. Neyle besleniyor? İşte her şey biz ne yiyorsa o da yiyor. Yiyor da gıdalardaki vitamin, mineral, enzim bağırsaktan emiliyor. Karaciğere geliyor. Karaciğer kan yapacak. Karaciğerle kemikli kan üretir. Kan yavaş yavaş karaciğer ayar yapar. Kana damarlara verir. Kalbe gelir. Kalpten beyne gider. Ben o kadar anlamam. Anne anladın. Hani öyle söylüyordun. Ben hemşireyim biraz bilirim ama o kadar fazla bilgim yok. İyi dedim. Tamam o zaman beni dinle. Tamam seni dinliyorum dedi. Bağırsaktan şişkinlik, hazımsızlık, kabızlık, gaz var mı? Var. Kandida olduğu için vitamin, mineral, enzimi yok. Zehir geliyor. Kandida zehir üretiyor. Zehir kana karışıyor. Karaciğer aratamadığı için beyne giden zehir beynin salgılamış olduğu serotonin, noradrenalin, dopamin, glutamat, melatonin, prolin gibi hormonları bozuyor. Aa öyle mi? Öyle. Ne yapacağız? Sarı kantaron seti Z kullanacaksın. Kullandı. 6 hafta sonra ben aradım.
Hocam, efendim buyurdum. Annem pazara gitti. Ne pazarı? Sent pazarı. Ne yapacak? Alışveriş yapacak. Kiminle gitti? Neyle gitti? Yalnız gitti. Panik atak, ölüm korkusu olan, yataktan çıkamayan kadın tek başına pazara alışverişe gidiyor. Budur. Sarı kantaron dünyada depresyon, panik atak, anksiyete, korku, endişe, hatta kanser tedavisinde kullanılır. Hiçbir yan etkisi yok. Ha, şu farkı var. Gökçek üretir.com şaka yapıyorum. <laughs> John Ward yazıyoruz. John's Wort. La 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 la. John's Wort kapsül. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Amerikalılar üretmiş. İçinde ne var? John's Wort. Tövbe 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 tövbe. Estağfurullah. Yani terbiye müsaade etse bu Amerikalı firmaların hepsine küfür edeceğim de bana ne? Yani diyemiyorum. Adam <laughs> sarı kantaronun yaprağını, sapını, çiçeğini öğütmüş, kurutmuş, kapsül yapmış. Vicdansız adam. Bunun birleşimindeki etken madde %1. Sen oraya şu kadar gram koymuşsun. Toz, bitkinin tozu ne etki yapacak? Çayını içsin daha iyi. Bu kadar vicdansız, Amerikalıların bu kadar vicdansız, bu kadar insanı dışı davranışı çok tuhaf. Para için her şey yapıyor artık Amerikalılar. 9 dombalak aşıyor. Bizim üretmiş olduğumuz sarı kantaronda ne var? 1, 400 miligram sarı kantaron ekstrakt. Eczanede satılanlar 160 miligram. O da gerisi hep pirinç <laughs> nişastası. 400 miligram sarı kantaron ekstraktı. Üzerlik ekstraktı, zencefil ekstraktı, ginseng ekstraktı, nar kabuğu ekstraktı, punikik asit içerir. Kansere karşı bile etkili. Punikik asit. Omega 5 denir. Melisa ekstraktı, ginkgo ekstraktı, akgünlük ekstraktı, zeytin yaprağı ekstraktı, bakoba gotokola. Var mı benzeri dünyada?
Biri desin ki falan firma şurada burada sizden kaliteli ürün üretiyor desin. Ben ona hemen şurada bir çek yazayım. 50 bin lira buyur bitişin. Dünyada hiçbir bir firma benden daha kaliteli ürün üretemez. Neden? Ben insanlığa nasıl faydalı olabileceğim diye düşünürüm. İşte Amerikalı linkini atabilirim. Linkini atabilirim. Bakabilirsiniz. Amerikan şirketi içine ot koymuş. Öğütmüş, doldurmuş. Ya ekstrak olmazsa %1 otundaki etken madde. Ekstraktında %98. 100 kat fazla etkili ekstraktı. Sen istediğin kadar ot koy. Bir kapsül zaten en fazla 1000 miligram alır. Doldursan içine ne olacak? Hiçbir şey olmaz. Bitkinin tozuyla tedavi olunmaz. Bu kadar Amerikalıların insanlık dışı davranışları. Ha bizde de vatandaş Amerika'dan sipariş veriyor. Neyse ya. Kendi sorunu, herkesin sorunu beni ilgilendirmez. Evet. Bu da üzerlik. Sarı kantaron demişken burada birkaç tane, kaç bin tane yorum var. Teşekkür yorumu. O yorumlardan birkaçına bakalım. Bakalım ne diyorlar vatandaş. Sarı kantaron mükemmel bir ürün. Panik atak, depresyondan eser kalmadı demiş Filiz Hanım. Nalan Hanım sarı kantaron Melisa ile panik ataktan kurtuldum, Allah razı olsun demiş. Serpil Hanım sarı kantaron seti kullanıyorum. Sinir sistemini onarıyor, migren ataklarına iyi geliyor. Ha, 30 yıl migreni olan hanımefendi sarı kantaron setiyle migrenden kurtuldu. Şemsinaz Hanım sarı kantaron seti kullanıp panik ataktan iyi geldi. Şenay Hanım sarı kantaron kullanıyorum. Kendimi sıkılmalarımı, kasılmalarım rahatlattı. Kısılmalarım, sakılmalarım rahatlattı. Bunun için yıllarca antidepresan kullandım. Gökçek Şifa'ya daha erken tanımadığım için çok üzgünüm.